Arkadaşlar e, bugün e, ne yapıyoruz söyleyeyim size arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, şey yapacağız. E,
Ha, iki tane Wither koydum. Şu an tam üç tane Wither var.
arkadaşlar bugün ne yapıyoruz söylüyorum arkadaşlar. Bugün bir yer keşfettim arkadaşlar. Buzlu bir yer. E, bugün oya gideceğiz arkadaşlar. Balık tuttuğumuz...
Kanka, kanka, kanka bizim ejderha yumurtaları vardı ya.
Hı. He.
Gitmiş.
Gitmiş derken
Ha, burada duruyorlar. Tamam, buldum buldum. Tam üç tane Wither var.
e, arkadaşlar bugün arka, e, e, suya gidiyoruz arkadaşlar.
Ya.
Şu buz buz
Abi. Dalın dalın şuradan dalın dalın herkese dalın.
arkadaşlar buzlu karlı bir yer burası arkadaşlar.
Blazer dalın herkese. Blaze.
Bugün buraya gideceğiz.
Blaze yalan çık.
E, canavar falan olabilir.
Blaze yalan oldu.
Yani kutup ayısı. Kutup ayısı.
Herkes birbirine dalsın. Yo, Blaze'e dalmayın dalmayın dalmayın.
Hani buzlu yerimiz var arkadaşlar burası. Şimdi buzlu yer arkadaşlar böyle. E, şimdi burayı keşfedeceğiz arkadaşlar. Bu arada gayet temiz su. Şöyle. Bayağı temiz yani.
Abi. Abi ortalık karıştı he.
Arkadaşlar hani bu bayağı yakınlaştım ya, dev gibi gördüm arkadaşlar.
Oğlum ortalık bayağı karıştı.
Hmm. Ben de şu an buzlu yerdeyim Ali. Şöyle biraz kayıyorum buzda. Şöyle kayalım. İpeksi dokunuşla buz, buz su oluyordu. Ama bende ipeksi dokunuş olmadığı için.
Kanka, kanka Wither'lar, kanka Wither'lar bütün ülkeyi bozuyor galiba.
Ali e, e, ipeksi dokunuşla şey oluyordu değil mi? Buzlar e, e, suya dönüşüyordu.
Ne kanka?
İpek
İpeksi dokunuş kırılmazlık.
Hı. Şöyle. Ali ipeksi dokunuşla yani buzlar e, suya dönüşüyordu değil mi kırılınca?
Galiba, galiba evet.
He, ama bende ipeksi dokunuş olmadığı için olmuyor.
İpekçi dokunuş değil galiba.
E, a- e, arkadaşlar bakın. Burada bir kutup ayısı bulduk.
Kanka altı tane Wither var şu an.
Sardırma, sardırma, sardırma. Kutup ayısı, kutup. Arkadaşlar bir de ben e, Cartoon Network'u izlediğim için Kafada Yerler diye bir çizgi film izliyorum. Orada kutup ayısı var, sonra da boz ayı var, sonra da panda var arkadaşlar. Öyle bir çizgi film. Böyle mağara gibi bir yerde yaşıyorlar. Hep e, şey e, arkadaşlar bu arada
Oğlum her şey bozdular ha. Dört tane, dört, beş tane, beş tane Wither var ortalıkta.
Hı.
Oyun çöktü şu an.
Arkadaşlar bir de o e, arkadaşlar o
Oyun donuyor. Oyun çöktü kanka. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Oyun çöktü.
gel
Vallahi oyun çöktü.
gelir birazdan.
Oyun çöktü kanka. Nereye gitti bunlar? Oğlum oyun çöktü. Vallahi oyun çöktü.
Hani olabilir öyle şeyler.
Oyun çöktü. Oyun çöktü. Vallahi oyun çöktü. Wither'ların hepsi gitti. Kayboldular.
Arkadaşlar ben şuradan biraz kum toplayalım şöyle.
Abi sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Ay ben şu an kum topluyorum.
Abi sen ne yapıyorsun?
Şöyle kum topluyorum.
Kanka, kanka Ender ejderhası galiba doğdu.
Hı. Ay ben şu an kum topladım. Ee, yirmi sekiz tane kum topladım.
Kanka bu ejderhalar doğ doğmuyor.
Ay kumdan ne yapılıyordu?
Kumdan mı? Cam.
Heh. Ben cam yapacağım o zaman. E, Ali, e, Ali ben de camın nasıl yapıldığını unuttum. E, şey e, bir, e, birkaç gün e, unuttum camın nasıl yapıldığını. E, şey
Kanka, kanka bu, kanka bu, bununla çakmak, bu ejderhalar çakmak vurduğunda gidiyor, ışınlanıyor.
ışınlanıyor mu?
Evet abi. Bak seni yakayım bakayım.
Aa arkadaşlar aklıma bir şey geldi arkadaşlar. E, bizim eve yol.
Abicim, be, abicim bizim şeyler, Wither'lar yok.
Arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi. Evimize yol çekelim. Nasıl fikir arkadaşlar? Bence güzel fikir arkadaşlar.
Abicim Wither'lar yok. Bir tane Wither kalmış. İki tane pardon. Yerleri nereye gitti öyle?
Aa arkadaşlar aç olmuşum ben ama neyse sonra. Doyuruz karnımızı. Arkadaşlar şöyle yol çekiyorum. Yol, yolumuzu çekelim.
Şuradan şöyle çekiyorum böyle arkadaşlar şöyle. Tam. Şöyle çektim böyle arkadaşlar. Şöyle yaparım yolu da.
Kanka es, kanka, kanka Wither'da maden bulma işi nasıl yapılır söyleyeyim mi?
He?
Yanlarına şey koyacaksın. Wither'ları, Wither'ları vurmaları için yanlarına blaze koyacaksın ki maden bulabilirsin. Böyle bir koyuyor Wither'lar. Wither'lar galiba şeyi sevmiyor, Blaze'i. Bir koyuyor adama.
Hı.
Şu an Blaze kanka, kanka şu an Blaze versus.
Arkadaşlar yorumuzu çektik ama küye
Blaze versus. Wither kapışıyor. Teke tek bir kapışma. Ama bir şey olmuyor. Wither kazandı.
ha, e, arkadaşlar küyem kırılmak üzere, e, bir tane çok kullandığım için.
Kanka, kanka Wither vurduğumu yakıyor.
Hı. Ali e, şey e, küreğim kırılmak üzere bu, bu arada. Şöyle. Küreğim kırıyor arkadaşlar. Baksanıza canına kırılıyor küreğimin. Arkadaşlar şey kadar çekeceğim.
Kanka şu an, şu an ortalık karışacak. Tek bir Wither herkese karşı.
Ali küreğim Ali küreğim kırıldı.
Sonra yine teke tek bir kapışma var. Hadi oğlum. Ya gitti ya. Hepsi öldürüyor bu. Lan seni öldüreceğim oğlum. Lan. Git buradan. Seni yakarım bak. Lan. Öl bak seni yumurtayla öldürürüm. Hayır.
Bir dakika. Basamak nereye geldi? Bir dakika.
Kanka Wither'ı yenebilecek bir adam var mı?
He, basamak Wither'lı
Wither'ı yenebilecek bir kanka Wither'ı yenebilecek bir adam var mı?
söyleyeyim mi?
Söyle.
Hello yani.
Yok ya ben hayır, hayır benim modumda olmayan bir şey.
He, şey modunda ne var ki sende?
Kanka ki Herobrine dışı her şey var.
Ee, ne var mesela? Ee, bir tanesini söyler misin?
Mesela ejderha yumurtası var ama ejderha ejderhaya vurduğun an ışınlanıyor.
Hı. Ee, Ali, e, me, e, mesela Wither'ı Ali e, Wither mesela ejderha yene, e, yenebilir.
Kanka ejderha, ejderha yanında noob çıkıyor.
Hı.
Ben onu denemiştim. Ay, bir videoda gördüm. E, işte, ejderha iki saniyede yok ediyor.
Hı. Ali e, bir de ben e, yeni kürek yapacağım.
Havaya fişek gelebilir mi kanka? Havaya fişek gelebilir mi?
Ali bir de hani e, sen dün bir şey demiştin ya biz.
Oo, bu Wither yenmek çok zor. İki Wither var.
Ali hani dün sen bir şey yazınca şey çıkıyor demiştin ya, e, yumurtalar.
Bu Wither ne farklı olsun ki?
Ali hani bir şey yazınca yumurtaya çıkıyor demiştin ya. Ne ne yazınca çıkıyordu?
Oha, siz bittiniz. Siz bittiniz oğlum. Oğlum siz bittiniz ha, bu Wither'lar bittiniz.
Ali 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 Ee, şey hani dün e, dün şey bir şey yazınca e, e, yumurtaya çıkıyor demiştin ya.
Ben onlara... Efendim? Efendim? Efendim?
E, ne yazınca çıkıyor?
Evet.
Ne yazınca çıkıyor?
Şey, go, go, G, G ve O.
Go. Yazıyorum. G O. Ali be, e, ama bende hiçbir şey çıkmıyor. Ay bende hiçbir şey çıkmıyor.
He, o zaman senin, sen modlu mu oynuyorsun şu an?
Hayır, ben şu an modsuz oynuyorum.
Sadece hiçbir şey yok mu? Mod ile gelen hiçbir şey yok mu?
Ee, evet çünkü ben şu an taş devri craft olduğum için modla gelen...
Hayır kanka, Taş Devri Craft'ta onlar yok.
He, e, o zaman ben şu dünyadan çıkayım. Ee, mo, e, Ali,
Kanka sadece hiç modsuz normal dünyaya gel. Hiç modsuz.
Ali e, e, zaten taş devri craft'ta modu yok ki.
Hayır kanka, normal dünya yapmalı.
He, klasik dünya mı?
Evet, klasik dünya.
Tamam.
Tamam mı? Kanka ben şimdi dünyanın dibine...
Yap, e, Ali o zaman dünya oluşturacağım ben bir tane G mod bir olan bir dünya. E, ay G mod bir yapayım mı? Ay G mod bir yapayım mı?
Ali G mode bir mi yapayım?
Kanka G mod bir, G mod sıfır yap. Şey kanka sınırsıza gir.
Ali ama ben de G ben bir dakika bakayım G mode sıfır mı? Bakıyorum.
Hayır kanka sınırsıza gir, sınırsıza.
Sınırsız mı? Ne o?
Yani kanka G mod.
G mode yani e, şey seviyorum yaratıcılık modu.
Hayır.
Hangi?
Hani G mod yazıyor ya ona.
Hı. He, e, ay bir dakika dur. Bekliyorum. E, ben ben dünyanın açılmasını bekliyorum şu an ama Ali e, şey e, bir dakika neyse. Dünya uyuşturuyor yazıyor. Hala yükleniyor yazmıyor. Bekliyorum bekliyorum da. Çok sessiz oldu arkadaşlar. Bekliyorum.
Ne yapıyorsunuz? E nerede Mete?
Burada.
Oğlum birbirinizi görmeden mi oynuyorsunuz?
Evet.
Mete ne yapıyorsun ya?
İyiyim.
İyi misin?
Hı.
Birbirinizi görmeden mi oynuyorsunuz evladım?
Hı.
Hani bu çukuru maden bir diyor kendine.
Böyle tut bari Mete görsün seni.
Çukuru şey domuz adamlarla doldurdum.
Bak şöyle yapayım. Mete seni görsün bari.
Heh, Meto.
Meto.
Hı.
Meto birlikte oynayabileceğimiz bir oyun yok.
Sen de telefonunu ayarlasana böyle gör Ali'yi. Ay ben ya.
Ali, e, Ali benimki e, ben şimdi normal bir dünya yaptım. Go yazacağım. Go. Go yazacağım dur.
G O.
Kanka bir, binlerce adam var şu an.
Ali Go yazınca Ali Go yazınca hiçbir şey Ali Go yazınca hiçbir şey çıkmıyor.
Kanka binlerce adamı sıkıştırdım ortada. G ve O yazacaksın.
E yazıyorum da olmuyor.
He. Tamam.
Arkadaşlar ama belki burada bir şey başlatabiliriz arkadaşlar. Bu buradaki serimiz ne olsun ki arkadaşlar, ya da burada bir şey yapmayalım biz. En iyisi arkadaşlar Maden Craft diye bir şey.
Eyvah kapı. Kanka yanlışlıkla yanlış adamı aldım. Kapışma çıktı.
Ne adam aldın?
Kanka domuz adam aldım, kapışma çıktı.
Ali peki sende mutant zombi var mı?
Kanka daha neler, ben de mutant zombi olacak.
Var mı?
Yok kankacığım.
<laughs>
Doldur abi ortalığı bunlarla.
Mutant iskelet var mı peki?
Oğlum mutantlarda hiçbiri yok.
He. Peki mi, şey e, bebek creeper var mı? Bebek.
Bebek Creeper.
He.
Galiba var. Bilmiyorum. Galiba var. Bende hiçbir mod olmadığı için.
He. Arkadaşlar maden craft'ımız için maden modda yüklemem lazım arkadaşlar. Maden craft ama çok iyi bir şey olabilir.
Ha. Kanka, kanka, kanka bu, kanka bir yer, bir yerde ortalık sıkışık kankacığım.
Hmm.
Abi buraya bir T N T koymalısın.
Arkadaşlar maden craft'ta ne yapacağız size söyleyeyim, zaten siz düşünüyorsunuzdur. Tabii ki de arkadaşlar maden e, falan kazacağız.
T N T.
E, işte e, bugün arkadaşlar iki video gelebilir. İki video. E, çünkü bugün maden craft'ta da başlayacağız arkadaşlar. Bugün, yarın başlamayacağız. Bugün. Yarın e, ikinci bölümü olacak. E, maden craft bu videodan sonra olacak arkadaşlar. E, bir sonraki bölümde görüşürüz. E, zaten biraz sonra yeni video var arkadaşlar. Görüşürüz.